Nasılsın abi?
İyiyim.
En keyifli sensin.
Buyur.
En keyifli diyorum sensin.
Öyle.
Hayırdır?
Oğlan nişanlandık da.
Şimdi yani oradakiler senin oğlan mı? Gelin hanımla beraber geldiler.
Evet.
Çok mutlular ya.
Yeni evlendiler.
Öyle mi? Sen oğlanın babasısın.
Evet.
İsim ne?
İbrahim Aktaş.
İbrahim Aktaş. Nasılsın, iyi misin İbrahim abi?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim, çok mutluyum.
Vallahi rahat, serin yeri buldun.
Aman onlar kocadık, onlar dolanıyor, ben buraya oturdum.
Onlar dolanıyor diyor. Buraya niye geldiler abi? Yukarıdan bir bünyana bakalım diyeler mi?
Bünyan Belediyesi'nde nikah kıyıldı.
Evet, Bünyanlı mısın sen de?
Yok, Kayseri'de de arkadaşıymış.
Sen nerelisin?
Ben Sarıoğlan Palas.
Eyvallah. Gelin hanım nereli?
Gelin aramda Kayserili.
Kayseri. Ama sen çok uyanık adamsın ya.
Niye?
Niye böyle durgunsun? Masraf mı çok oldu abi?
Yok.
<laughs> Niye yoruldun?
Durgun değil de yoruldum.
Sen niye dolaşıyorsun ki onların peşinde?
Ama ne dolar? Onlar git.
Hayır bir dakika abi. Koskocaman insanlar. Gelinle damat olmuşlar. Nikahda kıymışlar.
Öyle.
Öyle daha bırak peşlerini.
Biz daha köye gidecek Palas'a.
Allah Allah. Köyde düğün mü var?
Mangal, yok mangal yapar, mangal gibi şey.
Ha, biz de çok acıktık be.
Siz de buyurun, ayıp yapıyor.
Abi Palas dedin geçtin. Palas nerede? Hangi sokak? Hangi cadde? Hangi köy? İbrahim Aktaş abi.
Sarıoğlan Palas.
Kaç kilometre buraya?
40.
40 kilometre. Yani gidip gelmemiz yemeğin yevmiyesini kurtarır mı diye düşünüyor.
Yok.
Bizim yakıt biraz fazla yakıyor da. Bir de şoför hızlı basıyor. Yenge nerede? Hanım nerede?
O da yanında yok.
O da onlar. <laughs> İbrahim abi gönülsüz gönülsüz şöyle bir. Ya gidip kessinler de ne olur.
Cıngandonu vardı ya, Palas'ta onu cıngandonu giyerler.
Ne derler?
Cıngandonu diller dona, bol dona.
He, ondan giydi o da.
Onda onunla geziyor.
O da şimdi orada mı, onların yanında mı?
He.
Hiç gelmeye niyetleri de yok. Şuradan bir bakayım. Aha geliyorlar. Dur bakayım ya. Hiç istifi bozma. Biz şöyle bir sallanalım. Bakalım sana gelin hanım ya da oğlun seslenecek mi İbrahim abi, tamam mı?
Buradan araba burada ya.
Tamam yok, şimdi biz onlar şimdi buradan geçecek ya. Biz hiç suratlarına bakmayalım, tamam mı? Şöyle kara kara düşünelim. <laughs> İbrahim abi bakalım ne olacak. Allah'ını seversen hiç bozuntuya verme, tamam mı? Aa ben de geldim. Geliyorlar bu tarafa doğru. Hiç bozuntuya verme. Yani biz onları hiç tanımıyoruz, anladın mı abi? Heh. İbrahim abi sert sert bakıyor.
Yok.
Dur, vay geliyorlar bak. Vallahi geliyorlar. Allah mesut bahtiyar eylesin. Bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Allah muratlarına ersin. İbrahim abi tabii dünya masraf yaptı, kara kara düşünüyor.
Yok, masraf masraf yok.
Evet İbrahim abi, gelinle damat geliyor.
Evet.
Terasa da geçtiler, böyle bir bünyana bir baktılar. Seni de dünyanın masrafına soktular abi.
Yok zaten.
He? Keyfin yerinde.
Keyfimin de.
Eyvallah İbrahim abi. Şimdi akşama mangal partisi var öyle mi?
Evet.
Kaç kilo et yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Tavuk mu et mi?
Tavuk.
Tavuk mu? Ya ne diyorsun sana et yakışır şöyle antrikot, büftek, böğründen böğründen. He?
Vallahi bilmiyorum.
Nerede hani yenge nerede?
Yenge daha gelmedi orada.
He?
Gelmedi orada.
Eyvallah İbrahim abi, vakit olursa geleceğim, tamam mı?
Olur, tamam.
Çok ritmik sallanıyorsun yalnız ya. Vallahi billahi. Var mı isten bir ricam?
Yok, sağ ol Allah.
Ver elini mübarek elini bir öpelim bakalım.
Sağ ol.
Biz yolumuza devam ediyoruz. Genç çiftimize de değerli dostlarımız bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. İnşallah 100 yıl yaşarlar, tüm engelleri aşarlar.
Amin.
80 yılda aynı yastığa baş koyarlar inşallah. Sen de inşallah torununun torununu görürsün İbrahim abi.
İnşallah.
Yaş kaçtı senin?
70.
70.
Anam torununun torununu gördü evlenip.
Sen de inşallah o zaman torununun torununun torununu görürsün.
110 yaşında öldü anam. Babam da 110 yaşında.
Ben de bak öyle dua ettim ki sana 120-130'u görürsün o hesapla zaten.
İnşallah.
İnşallah hadi bakayım diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Kayseri'deki yolculuğumuz devam ediyor. Şükran ablayla birlikteyiz. Kayseri Valiliği Kadın Kooperatiflerinde Şükran abla dedi ki çok yoruluyoruz dedi. Çok fazla üretiyoruz çünkü çok fazla tüketim var dedi. Aa, gördüğünüz gibi yemeklerde biliyorsunuz yanımızdan eksik olmaz buzluk. Girebolu çıktı az önce buzluktan, doğru mu abla? Şöyle bir baş döndüren güzelliği size şöyle bir gösteriyorum. Buz tutmuş abla.
Evet, biz buz tutturuyoruz.
Erciyes'in buzuyla buz tutmuş Allah'ın izniyle diyoruz.
Ham maddemiz olduğu için buz tutturuyoruz.
Açmaya gerek var mı bunu? Açayım mı?
İsterseniz açabilirsiniz.
Şu mikrofonu bir tutalım. Geri boru. Buna ne diyorlar abla?
Kira buru.
Gire buru. Değerli dostlar, bu gördüğünüz gire buru. Şöyle buzlarını biraz şey yaptım, açtım. Bakın. Abla bu ne işe yarar? Anlat Şükran abla.
Bu böbrekteki taşı düşürür.
Düşürdü. Böbrekteki taşı düşürdü. Şükür dedik, duamızı ettik.
Kumu döker.
Böbrekte kum vardı, o da gitti.
O da gitti.
Kumdan da kurtulduk.
Akciğer yağlanmasını önler.
Akciğer yağlanmasını da yürü bakalım dedik, Gireboru gönderdi.
Vücuttaki iltihabı döker.
İltihabı da döktü.
Cildi güzelleştirir.
Cildi güzelleştirir. Aradaki farkı görüyorsunuz değerli dostlar. <laughs> Evet Şükran abla, cilt de güzelleşti.
Vücuttaki ödemi attırır.
Vücutta ödemi de arttırır. Benim gibi kilonuz varsa ödem oluşur. Damarlar üst üste gelir. Onları rahatlatır. 6.
Mutluluk hormonu saçırır.
Mutluluk hormonu salgılar. Benim bol bol yemem lazım. Bu programı çekmem için mutlu ve umutlu olmam lazım. 7.
Ben okuyayım orayı. Kayseri'ye gelmeniz lazım diyor. Bünyan'a gelmeniz lazım diyor. Burada bunları diyor yemeniz lazım diyor. 8. İyilikte varım, kötülükte yok.
Tansiyonu dengeler.
Tansiyonu <laughs>
Şekeri denge. En önemlisi evet.
diyor ki iyilikte varız, kötülükte yokuz diyor. Yani iyilikte varım, kötülükte yokum. Buraya gelmişseniz diyor. Gilaburu'dan yiyeceksiniz. Lokum diyor. Bu arada gerçek telaffuzunu öğrendim. Hep yanlış telaffuz yapıyordum.
Gilaburu.
Gilaburu.
Evet.
Gilaburu.
Gilaburu.
Gilaburu. Evet, bu da lokumu değerli dostlarımız. Şuradan ben bir sayayım bakayım. Gilaburu'nun faydaları, gilaburu böbrekteki sağlıklı çalışmasına destek olmasıyla bilinir. Antioksidan özellikler gösterilen kan dolaşmasını sağlıkla devam etmesini sağlıyor. Tansiyonu dengeliyor. Gilaburu kalp ve damar hastalıklarını iyi geliyor. Kolesterolü dengeliyor. Vücudu birçok hastalığa karşı koruyor. Gilaburu yaşlara karşı bir etki oluşturuyor. Anam anam anam. Strese ve uykusuzluğa iyi geliyor. İdrar söktürücü özelliği var. Bağırsakların sağlıkla çalışmasına destek oluyor.
Oluyor.
Bütün bunların yanında bir de böyle kalpli kurabiyesini yapıyorlar. Doğru mu efendim?
Evet.
Bir de bunu neyle yiyorlar biliyor musunuz değerli dostlarım? Kayserili dünyalı arkadaşlar. Bu yaptıkları ekmeğiyle var ya, hani bizim Türkiye'de ekmeğiyle ye, ekmeğiyle ye diyorlar ya.
İçine sarıp yiyorsun.
Bir de bunu ekmeğiyle yersen, sararsan Allah'ın izniyle her derde deva, her derde şifa. Doğru mu?
Doğru.
Bir özelliği de değerli dostlar, bu gilaboruyu yiyenler, içenler gözler var ya, baykuş gibi, yarasa gibi görüyor.
Ateş fışkırır.
Eyvallah diyoruz. Yolunuzu değerli dostlarımız Kayseri'ye düşürürseniz, özellikle Gilaboru'nun vatanına düşürürseniz mutlaka alın, sağlığınız için için, lokumunu yiyin, ağzınıza birer tane atın. Ondan sonra Allah'ın izniyle huzurla yastığa başınızı koyun, yan gelip yatın diyorum efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.